Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi günlerden Cuma, saatlerimiz sıfır üç elli beşi gösteriyor. Öncelikle bütün arkadaşlarıma hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun sevgili yarışseverler ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim arkadaşlar. Umarım e, yeni günde şanslı kalemleri buluruz. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Bu sene özellikle son elli senenin en sıcak Eylül ayı yaşanıyormuş. E, altılı bulursak hep birlikte Ege'ye veya Akdeniz'e gideriz. Gerçekten buna çok ihtiyacım var. Özellikle bu sene tatile gidemedim. Sadece günübirlik pazar günleri bir günlük işte Büyükçekmece'ye, Albatros'a, denize gittim. E, bu sene dinlenemedim özellikle. Umarım güzel bir ikramiye buluruz. Tatile çıkarız arkadaşlar. Buna çok ihtiyacım var. Umarım herkesin de ihtiyacı vardır. Hep birlikte çıkarız sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ben İstanbul, şey Bursa birinci altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Ama analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan ricam olacak. Arkadaşlar Türkiye'de at yarışı oynayan bir milyona aşkın, hatta bir milyon üç yüz, bir milyon dört yüze yakın yarışsever olduğu söyleniyor. E, tabii ki bu kadar yarışsevere benim ulaşmamın imkanı yok. Ama sizler destek olursanız, özellikle yüzde yüzü de abone olacak diye bu kural yok. E, çoğu yaşlılarımız e, internet, cep telefonu kullanmıyor. Kendi babamdan biliyorum. E, bazı yaşlılarımız da çok profesyonelce kullanıyorlar. E, ama özellikle ben üç yüz dört yüz bin e, internet kullanan insan olduğuna inanıyorum. En azından at yarışı oynayan insan olduğuna inanıyorum. E, tavsiye ederseniz, videolarımı izletirseniz özellikle at yarışı oynayan arkadaşlarınız mutlaka vardır. Bu şekilde kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır. Bu konuda bütün arkadaşlarımın desteğini bekliyorum. Özellikle sizler abone değilseniz arkadaşlar videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde katkı sahibi olabilirsiniz. Sadece Gmail hesaplarınız açık olması gerekiyor sevgili yarışseverler. Yine bu konuda çocuklarınızdan veya bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz sevgili yarışseverler. Yine videolarıma beğeni atmayı, like atmayı ve videoların altına yorum yazmayı unutmayın. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yazacağınız her yorum, atacağınız her beğeni bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada en üst sıralara taşıyacaktır. Bu konuda da desteklerinizi bekliyorum ama yorum yazmayı mutlak suretle unutmayın arkadaşlar.
Ve ben on bir Eylül iki bin yirmi Bursa at yarışı analizlerime geçeceğim arkadaşlar. Bugün gerek Bursa'da gerek İstanbul'da onar koşuluk programlar mevcut. Gerçekten çok güzel bir program. Bugün e, birinci altında bir bankom var. Özellikle inandığım bir bankom sizlere izah edeceğim. Ve birinci altında bugün para ver, vermesini bekliyorum aslında arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Altıganlika'ya üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz mesafe çim pistte koşulacak. Şartlı üç yarışta start alacak. Burada özellikle bu gruptan kaliteli safkan olduğuna inandığım, hatta birinci geldiği yarışta altılı ganyanın beşinci ayağında koşuyordu. Sizlere sürdürek banko vermiştim. Win Riven Win'in temsilcisi yine Johnny Guitar gibi şampiyon bir safkanın torunu olan üç numaralı Nilgün Sultan son yarışında Gazi koşusu koştu arkadaşlar. Gazi koşusunda tabii ki çok sert rakipler vardı ve o yarışta da seksen iki lira on beş kuruş ganyanla on altıncı olabildi anca e, çok da safkanı zorlamadı. Özellikle sonlarda dikkatli şekilde izledim. Safkanı çok da zorlamadı ama bu grup özellikle şartlı üç grup, ne kısa vade sekiz, ne grup üç, e, ne kısa vade yirmi bir, burası şartlı üç grup arkadaşlar. Normal şartlarda bugün Yunus Emre Yüksel arkadaşımız idaresinde bana göre bu grubu geçmesi lazım. Eğer safkanın aksi bir arızası veya başka bir şey yoksa, son galoplarına baktım. Son galoplarını çok kötü yapmış. Belki safkanı göstermemek için yap, o galobu yapmış olabilirler. O yüzden tereddüt ettim. Yoksa banko olarak verecektim sizlere. Ama bugün birinci şanslı ismimiz üç numara Nilgün Sultan olacaktır. Yine dört numaralı Kızıl Yağız. Özellikle uzuna gitmesi durumunda gerçekten son yarışında kısa mesafede çimde sonlarda çok etkili geldi. Etkili kazandı ve benim de beğenimi kazandı. Bugün Fırat Arslan idaresinde dört numaralı Kızıl Yağız isimli safkan da uzayan mesafede benim birinci şanslı safkanım olacaktır. Yine altı numaralı Ten Sprint gerçekten grubun kaliteli safkanlarından, biliyorsunuz Sayın Duygu Fatura'ya ait safkandı. Safkandan beklentiler daha büyüktü. O yüzden safkanı satmışlar. Sahip değiştirmiş arkadaşlar ama güzel galoplarla bu yarışa hazırlandı. Çok sık koşulmuyor. Buradaki safkanların çoğuna bakıyorum. Haftada bir kere koşuyorlar arkadaşlar. E, altıncı ayda koşmuş en son altı numara Ten Sprint. Bugün e, Murat Gündüzeli arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine beş numaralı Prenses Beso.
Gerçekten güzel yarışlar çıkartıyor Duty Free'nin tayı. Bugün Hüseyin Şimşek idaresinde yine bu grupta şans arayacak safkanlardan yine iki numaralı Feyman abi ve bir numaralı Cumhuriyeli bu grupta benim sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir diyerek Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçeceğim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı devam edecek. Özellikle eşkalini beğendiğim, gerçekten e, ileriye yönelik güzel işler yapacağına e, inandığım Sayın Mehmet Altunbaş'a ait Uçanoğlu temsilcisi bir numaralı Altunbaş biraz löp safkan izlenimi veriyor. Biraz kalın kaba safkan izlenimi veriyor. Ama özellikle e, mesafe uzadı. Bugün biraz daha etkili koşacağını düşünüyorum. E, bugün evet bugün Apranti idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak sevgili yarışseverler. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda diye arkadaşlar devam edeceğim. Çünkü ben özellikle bu koşuda bu safkanın etkili koşmasını bekliyorum. Yani analizlerime kötü koşması durumunda diye devam edeceğim. Bu arada internetim bitti. Cep telefonundan açacağım, devam edeceğim arkadaşlar. Ee, ev internetim şu anda duraksadı. Analizlerimi de kapatmak istemediğim için arkadaşlar sadece birkaç saniye. Evet. Evet geldi arkadaşlar. Cep telefonumdan devam edeceğim. Sonuçta safkanın ismini görmem lazım. Evet arkadaşlar, burada bir numara Altunbaş'ın kötü koşması durumunda öncelikli ismim beş numaralı Çörekçi. Safkan'da özellikle son koştuğu yarışını, ikinci geldiği yarışını çok beğenmiştim. Bugün görür görmez zaten ilk gözüme çarpan isim oldu. beş numaralı Çörekçi. Galip Kılıç İdaresi'nde ikinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numaralı Atçı Yılmaz isimli safkan da bugün mutlak suretle ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Özellikle son koştuğu yarışta güzel bir ikincilik elde etti. Kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bugün iki numaralı Atçı Yılmaz'da üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine sekiz numaralı Tanır Bey özellikle sonlarda çok etkili koşan bir safkan. Bu arada internetim geldi arkadaşlar. Ee, yine sekiz numara Tanır Bey'de dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine dört numaralı Bursa Efes'i önlerde tempo kurmayı seven bir safkan. Yunus Emre Yüksel idaresinde dört numara Bursa, e, Bursa Efes'i de benim beşinci şanslı safkanım olacak ve son isim olarak yine sürpriz şansı vereceğim. Mahsun Demirbaş idaresinde piste çıkacak on üç numaralı Şuhala isimli safkan olacak. Ve birinci altının üçüncü ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı altılı ganyanın üçüncü ayağı. Esasen burada son yarışını çok beğendiğim bir safkan var arkadaşlar. Sanki atın içinden at çıkıyordu. Bugün ee, Sayın Mustafa Kaya'ya ait bu safkana, Taliban temsilcisi bu safkana e, Saadettin Boyraz arkadaşımız binmiş. iki numara Yoldaş Kaya. Özellikle son yarışında o potaya girerken son otuz metrede inanılmaz bir hıza erişti. Ee, gerçekten çok beğenimi kazandı. Bugün e, Saadettin Boyraz idaresinde piste çıkacak iki numara Yoldaş Kaya'yı ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Belki sürpriz yapacak bu grupta daha önce e, özellikle Silver Wolf biliyorsunuz kısa vade yarışlar koşmuş bir safkan. E, o gruplarda koşmadı ama iki numara Yoldaş Kaya'yı ben bugün Saadettin Boyraz idaresinde birinci şans isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Silver Wolf Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak. Bu safkanda özellikle Bursa pistinde çok iyi yarışları var. Özellikle son iki yarışında Bursa pistinde kazanmış. Özellikle bin iki yüz mesafede Bursa'da bir sıfır dokuz üzerinde koşmuş ve o yarışta da Nevzat Avcı arkadaşımız biniyormuş. Bu safkanda dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine benim beğenimi kazanan, özellikle kısa mesafe tecrübesi çok yok ama bugün Murat Gündüzeli idaresinde özellikle etkili koşmasını beklediğim dört numaralı Junior Nalist, Junior Nalist isimli, ben bu safkan ismini söylemiyorum arkadaşlar. dört numaralı Junior Nalist isimli safkanda üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Burayı iki, üç, dört şeklinde öneriyorum ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışa devam edecek. Burası da Berkoş koşusu, ünlü safkan Berkoş adına düzenlenmiş bir yarış. Arkadaşlar burada da yine esasen tek tuttuğum safkan var. Çok çok sürpriz çıkacaktır tabii ki. Ama şunu biliyorum, safkan sürekli teşvik istiyor. Sürekli safkana yedirmeniz lazım. Sürekli safkana teşvik lazım. Gerçekten çok kaliteli bir safkan. Ben kalitesine çok inanıyorum. Bugün mesafenin biraz daha uzamasıyla bu grubu geçeceğine inanıyorum. beş numaralı Asarcıklı Çetintaş idaresinde piste çıkacak. beş numaralı Asarcıklı'yı bugün belki bu yarışta en düşük ikinci handikapı olan safkan, en düşük yedi numara oğlum Kıvanç, ikinci de beş numara Asarcıklı. Ben bugün beş numara Asarcıklı'nın bu yarışta çok etkili koşacağını düşünüyorum. Bugün sizlere birinci şans isim olarak veriyorum. Yine grubun kaliteli safkanı, Özgün An temsilcisi Arslan Bey torunu altı numara Selkut Tolga Yıldız idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine zaman zaman güçlü rakiplerini geçmesini bilen, özellikle kısa mesafelerde temposuyla bilinen bir safkan Turbo Kiraz Kızı orijini ile Şövalye'nin de kanını taşıyan anne tarafından iki numara Kathan bugün Müslüm Çelik idaresinde benim üçüncü şans safkanım olacak. Burayı da beş, altı ve dört şeklinde öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak. Maiden yarışta devam edecek. Burada Banko bir ismim var. Özellikle Son yarışlarını safkanların çok dikkatli bir şekilde izledim. Sayın Kasım Tumbul'a ait Kurtel temsilcisi dört numaralı Editör. Arkadaşlar e, Editör özellikle son yarışında, evet arkadaşlar e, altıncılığa girişte, özür dilerim arkadaşlar, son yarışında beşinciliğe girişte, özür dilerim e, okuyamadım. Son yarışında beşinciler girişte Safkan e, tabii beşinciler arasında bir fark vardı iki üç boy kadar. Ama e, o anda e, Halef Katı arkadaşımız Safkan'a bir iki kırbaç vurdu. Kırbaç vurduktan sonra Safkan çok değişik bir Safkan oldu. Adeta başka grubun atıymış gibi hızlandı ve öndeki rakibini bir deparla yakaladı. Bunu belki son anda fark etti. Çünkü Halef Katı arkadaşımız bu Safkan'a üçüncüye bindi. Bugün dördüncüye binecek. Safkan iyi bir ahırda. Sayın Kasım Tumbul'a ait bir Safkan. Ben bugün özellikle aynı yarış tekrarlaması durumunda ki bugün e, mesafe de yüz metre uzadı. Halef Katı idaresinde ben dört numaralı Editör isimli Safkan'ın bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve maiden yarışta riske ediyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın son ayağından sonra ufak altılı ganyan analizlerim olacak sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla kapanacak. Birinci altının son ayağı. Burada da öncelikli ismim yine kalite kalitedir diyoruz. Bir Kurtinyadis temsilcisi olan üç numaralı Lobo Negro. Gerçekten kaliteli bir isim. Bugün altmış kilo sikletine rağmen Halil Kaplan idaresinde benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine on bir numaralı Aranan Kan. Özellikle çimde çok farklı bir safkan izliyorum. Farklı bir safkan görüyorum. Ramayana'nın tayı, Lokto'nun torunu on bir numaralı Aranan Kan da bugün Onur Yıldız idaresinde benim ikinci şanslı ismim olacak arkadaşlar. Yine iki numaralı Baba Muzo bugün elli sekiz buçuk kilo sikletiyle start alacak olan Kösem Sultan'ın tayı iki numara Baba Muzo da bugün Çetin Taş idaresinde üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine yedi numaralı Goygochea gerçekten özellikle Galip Kılıç idaresinde kazandığı son yarışında sonlarda adeta mahalle atlarını geçiyormuşçasına koşmuştu. Bugün yine Galip Kılıç biniyor. Özel, <laughs> özellikle uzayan mesafede bugün çok farklı bir yarış bekliyorum. yedi numara Goygochea'yı da mutlak suretle kuponlarınızda bulundurun sevgili yarışseverler. Yine altı numara Brave Air. Bu safkan tutturması lazım. Tutturduğu zaman Sanki başka safkan gibi koşuyor ama her yarış tutturamıyor. Bir damarı var. O damarı çözmek lazım. Invisible Son'un temsilcisi altı numara Brave Air. Bugün Nurettin Şen idaresinde benim yine şans vereceğim safkanlardan. Ağır kilo diye sonlara attım ama bir numara Mert Ali Baba da yine Nevzat Avcı ile özellikle çok iyi uyum sağlıyor. Benim e, burada şans vereceğim safkanlar arasında ve on üç numaralı Golden Ship. Bu safkan da özellikle beğenimi kazanan bir isim. Son yarışında özellikle beğenimi kazandı. Yedinciliğinde beğenimi kazandı sevgili yarışseverler. Şartlı dört yarışta özellikle sonlarda çok istekli flölerle geliyordu. elli altı kiloydu. Bugün elli bir kilo sikletiyle start alacak olan on üç numaralı Golden Ship isimli safkan'da ben bu yarışta şans veriyorum diyerek ben e, ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı üç yarış altılı ganyanın ilk ayağında ben üç numaralı Nilgün Kız, yine dört numaralı Kızıl Yağız, altı numaralı Ten Sprint ve beş numaralı Prenses Beso deyip dört safkanla değerlendireceğim burayı. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçeceğim. üç yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışında bir numara Altunbaş, yine beş numaralı Çörekçi, iki numaralı Atçı Yılmaz, sekiz numaralı Tanır Bey ve e, evet ve dört numaralı Bursa Efes'i, hatta on üç numaralı Şuhala'yı yazacağım. Altıgan üçüncü ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar burada da yine iki numaralı Yoldaş Kaya'yı ben bugün Saadettin Boraz idaresinde riske edeceğim. Banko yazacağım. Tabi orta şekerli oynuyorsanız eğer orta şekerli bir kupon daha vereyim. Burayı iki üç şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yine üçte bir oranında düşer kuponlar. iki tek yazarsanız bayağı düşer. üçte birine düşer. Ve altıganın dördüncü ayağı. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı. Berkoş, Berkoş koşusunda yine beş numaralı Asarcıklı, altı numaralı Selkut şeklinde iki safkanla değerlendiriyorum. Burada da üçte bir olay, e, oranında kuponlar düşer arkadaşlar. Ve altıganın beşinci ayağında ben dört numaralı Editör isimli safkanı Halef Katı idaresinde yine banko olarak değerlendiriyorum. Ve birinci altının kapanış koşusu üç yaş, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışında üç numaralı Lobo Negro, on bir numaralı Arenankan, iki numaralı Baba Muzo, yedi numaralı Goygoçea, altı numaralı Brave Air, bir numaralı Mert Ali Baba, on üç numaralı Golden Ship ve on iki numaralı Ekodayı'yı da burada sizlere bonus isim olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Günün bomba ismi olarak öneriyorum. Bir de misli yapacağım arkadaşlar. Altıganlı ilk ayağında ben özellikle üç numaralı Nilgün Sultan'ı banko yazacağım. Altıgan ikinci ayağında bir numaralı Altunbaş, beş numaralı Çörekçi ve iki numaralı Atçı Yılmaz şeklinde değerlendireceğim. Altıgan üçüncü ayağında iki numaralı Yoldaş Kaya banko yazacağım. Altıganın dördüncü ayağında yine beş numaralı Asarcık diye banko olarak yazacağım. Altıganın beşinci ayağında dört numaralı Editör Tek. Altıganın son ayağında üç numaralı Lobonegro, on bir numaralı Aranan Kan, iki numaralı Babamuzo, yedi numaralı Gorgaçea ve altı numaralı Brever'in yanında bir de bir numaralı Mert Ali Baba yazacağım arkadaşlar. Bu da benim misli kuponum olacak. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bugün kanalımıza destek bekliyorum. Bir arkadaşınıza arkadaşlar mutlak suretle videolarımızı izletin, kanalımızı önerin. Kanalımızın büyümesinde çok büyük katkı sağlayacaktır. Abone değilseniz mutlak suretle kanalımıza destek olun. Abone olun sevgili yarışseverler. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun. Umarım güzel bir ikramiye buluruz. Hep birlikte tatile gideriz arkadaşlar. Bu benim en içten dileğim, en içten temennimdir. Bu ara gerçekten e, sıkıştık. Özellikle pandemi dolayısıyla iş yerimi kapattım arkadaşlar. Bir de binamız yıkılacakmış. Hasarlı çıktı. Geldiler, duvarları deldiler. Bu kadar bu kadar parça aldılar bir, bir iki ay önce. Bir de burada kiracıyız arkadaşlar. E, iki ay süre verdiler. Kaldı bir ay. Bir ay içerisinde bu evden taşınmam lazım. E, yaklaşık bir ay sonra bir hafta süreyle altılı veremeyebilirim. Ama tabii ki o bir ay içerisinde güzel bir para bulmamız lazım. Yoksa karşı kaldırıma taşınacağım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Umarım iyi güzel bir ikramiye buluruz. Umarım şuradan, şu evden kurtuluruz arkadaşlar. Bina hasarlıymış. Beton basıncı on altı çıktığı için bina yıkım kararı çıktı sevgili yarışseverler. Üzülerek bunu da sizlere belirteyim. Görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın.